Melis Göker'in evinde normal bir günde evine baskın yapalım. İlginç. Salonda video izlemiyor. Tat tat. Geliyorum. Arkadaşlar videoyu yorum yapıp like atmayı unutmayın. Evde boş galiba. Dışarıda bakalım. Aa, bir ses duydum. Kim o ya? O ne? Kimsin? Garip garip geliyor. Hırsız mı geldi ya? Uf, polisi mi arasam?
Ya ne oluyor ya? Niye korkuyorsun?
Ya neredesin sen ya?
Buradaydım, hazırlık yapıyordum. Beni görmedin mi?
Nasıl buradaydın? Görmedim ben seni ya.
Bak neyse bak neler hazırladım. Bak sana burada ne var?
Ya ne varsa var, niye korkutuyorsun beni ya?
Ya korkutmadım ya. Bak burada çok güzel bir kamp sandalyemiz var.
Ne o? Ne yapacağız ona?
Kamp yapacağız, kamp.
Melis ona kimse sığmaz ki, küçücük.
Ya nasıl sığmaz ya? Sığarız bak burada rüzgar gülümüz de var.
Allah Allah.
Hatta çadırımız bile var. Hava çok güzel. Bugün tam kamp yapmalık. Hadi biz kampa gidelim.
Ya ne kampı Melis ya?
Ya ne demek ne kampı ya?
Ya bak hava zaten sıcak. Gidelim şurada oturalım.
Ya hadi gel gidiyoruz hadi.
Ya Melis ben gelmeyeyim. Görüşürüz.
Ya yok öyle bir şey ya.
Sana iyi eğlenceler.
Hayır, beraber gidiyoruz.
Hayır hayır, sana iyi eğlenceler.
Olmaz ya.
Ya Melis ya.
Hadi gidiyoruz gidiyoruz.
Of.
Hadi söylenme. Hazır mısın asker?
Hazırım komutanım.
Hazır mısın? Nerf'ün hazır mı?
Hazır.
O zaman gözünü kapa, 3'e kadar say, hemen başlıyoruz. Evet.
Ben 3'e kadar saymayı bilmiyorum.
Nasıl ya? 1, 2, 3.
Nasıl 1, 2, 3? Hani 3 nerede?
Uno, dos, tres, hadi yapabilirsin.
Hani 3 nerede? 3.
Hadi 1, 2, 3, 3, hadi.
Ya ne diyorsun Melis?
Hadi yapabilirsin. 3'e kadar say. 1, 2, 3 de tamam mı? Gözünü kapa.
Melis sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Kandırdım. 1, 2, 3. Gel buraya. Gel buraya gel. Vurdum, vurdum, vurdum.
O zaman vurma sırası bende.
Hayır, hayır.
Haha, benden kaçamazsın. Geliyorum. Bulacağım seni. Bulacağım seni.
Melis neredesin?
Seni gördüm. Seni gördüm.
Hayır. Vurdum, vurdum.
Aynı anda. Bence berabere ya.
Hayır ben vurdum.
Nasıl ya? Aynı anda silahlarımız denk geldi.
Ben vurdum Melis.
Ya hayır ya.
Melis ben vurdum.
Of, nasıl sen vurmuş olabilirsin ya?
Ben vurdum.
Arkadaşlarımıza soralım. Arkadaşlar aynı anda gelmedik mi? Yorumlara yazın hemen. Ay çok yoruldum bu arada.
Evet.
Mesela sabahtan beri koşturuyoruz ya.
Hadi eve gidelim.
Ne evi ya? Bugün kamptayız full, buradayız.
Ne kampı Melis ya?
Ya bugün böyle yapacağız.
Ama bana böyle demedin.
Nasıl demedim?
Yolda gelirken dedin ya.
Ne dedim? Ne dedim? Hiçbir şey demedim.
Tam dedin Nerf oynayan dedin, gideriz eve dedin.
Tamam oyna. Ev dedim, çadır çadır. Hadi gel çadırı kuralım.
Ya Melis ya. Uf.
Çadırımızı kuralım.
Bekle mermimi alacağım.
Tamam hadi. Marş, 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 marş. Hadi efendim.
Melis. Nereye kuracağız ya?
Ya çadırımızı nasıl kuracağız?
Buldum.
Nasıl buldun, ne yapacağız?
Ataların kadim taktiğini kullanacağız.
Kadim taktiği mi nedir o?
Bilmiyor musun ya?
Ne, hangisi bilmiyorum.
Nasıl bilmezsin?
Ya nasıl yapacağız söyle hadi.
Hazır mısın kadim taktiği öğrenmeye?
Hazırım. Hazırım.
Oku at, düşen yer senin yeni obandır oğul.
Ne?
Ya bilmiyor musun ya?
Ya tamam, eski Türklerde mi bu?
Evet.
Tamam, hazır mısın? Ok atıyorum o zaman.
At oku.
O zaman attım. Aha nereye gitti?
<laughs> Melis ok gitti.
Aa, geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Gel.
Hop. Tamam.
Burası bizim yeni yerimizmiş.
Evet.
O zaman çadırımızı kuruyorum. Hemen şöyle açalım.
3, 2, 1.
3, 2, 1. <laughs> Ya tam açılmadı.
Sanki biraz olmadı gibi ama.
Dur dur bak oluyor şimdi. Hoppa. Çadırımız hazır. Allah hazır. Şimdi bazı bir şeyimiz kaldı.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Ne? Hop hop hop, ne oluyor ya?
Ben burada uyuyacağım.
Aa.
Uyumayacağım mı?
Hayır ya, dur daha ne uyuması, daha bir sürü şey yapacağız ya.
Allah Allah.
Dur bekle, bir şeyimiz kaldı bak.
Ne ya?
Tada! Bak kurbağalı kamp sandalyemiz var bunda.
O ne? Tamam şöyle yapıyoruz. Ben planı kurdum.
Şöyle koyalım.
Bir saniye.
Ne?
Sen bu kurbağalı sandalyeyi seviyorsun değil mi?
Evet seviyorum, ne olmuş?
Tamam. Sen onda kalıyorsun, ben de bunda.
Hayır hayır yok yok öyle bir şey ya.
Ne ya?
Neden öyle olsun?
Niye olmasın?
Sen bu ağaçların dibinde uyursun, ben burada yatacağım. <laughs> Ya Ahmet ya ne olacak?
Niye ya? İyi peki tamam hadi.
<laughs> Peki tamam mı? Dur da uyumaya çok şey var.
Hadi git sen al şey yap.
<gasps> Bir şey unuttuk, bir şey unuttuk. Bak bak bunu unuttuk. Kampımızın çok önemli bir simgesi bu.
Ne o ya?
Bu bizim rüzgar gülümüz. Bunu kampımızın yerini belirlemek için bunu böyle buraya koyacağız. Gör.
Ne o, bayrak mı şimdi?
Ay aa çıktı.
Aa tüh.
Hayır dur bekle.
<laughs> Hadi.
Bekle dur, şunu şöyle yapalım. Tada! Bak rüzgar estikçe bu burada böyle esecek. Çok tatlı, şuna bak.
Wow. Çok havalı.
Hadi kampımızın geri kalanını da kuralım.
Hadi.
A few moments later.
Woohoo!
Ya Melis.
Şunlara bak ya, ne? Ne oldu ya?
Sıkıldım ben, sıkıldım.
Ya neden sıkılıyorsun? Bir sürü oyuncak getirdim. Şunların haline bak.
Ya ne yapayım ben bu oyuncakları?
Bak şuna bak.
Şunların haline bak ya.
Bak şuna bak ne kadar uzuyor böyle. Çok güzel.
Ne oldu uzayınca, ne oldu?
Aa, çok rahat. <gasps> Bir dakika bir dakika. Bunu sevmediysen yanımda bunun havucu da var.
Ya Melis ya.
Havuç ister misin? Bak havuç da böyle oluyor.
Ya istemem istemem.
Çok rahatlatıcı. Çok rahatladım.
Hadi o zaman şöyle yapalım. Hadi sen kampını yap, ben eve gideyim.
Ne? Hayır olmaz.
Ya Melis böyle kamp olur mu?
<gasps> Bir şey söyleyeceğim.
Hani senin ateşin?
Benim aklıma harika bir şey geldi.
Ne? Ne geldi?
Kampta keşfe çıkalım mı?
Ya hayır ya.
Ya neden?
Tamam sen keşfe çık, ben ateş yakıp başlayayım.
Ya hayır ya, beraber çıkacağız. Olmaz öyle.
Ya Melis ben sıkıldım, ne yapacağız ya?
Tek başıma olsun, ben tek başıma gidemem keşfe.
Bildiğimiz park zaten burası. Nasıl gidemezsin?
Bana ne ya? Gidemem, gidemem, gidemem.
Allah Allah. O zaman gitmeyelim.
Beraber gidelim gidelim. Bak bunları özellikle getirdim. Bunlar ne biliyor musun?
Ne o?
Bunlar telsiz köpekler. Bunlar için.
Sen benim telsizlerimi onun içine mi koydun?
Ya evet. Ne olacak ya?
Ya Melis ya.
Çok güzel. Bak.
Of, bozulur ama onlar.
Bozulmaz ya, içi pamuk bunun. Bak buradan böyle konuşabiliyorsun.
Allah Allah, ne gerek var, normal telsiz tutsaydık.
Merhaba, merhaba, alo. Bak duyuluyor bak, alo, alo.
Ver.
<laughs> Bak çok güzel değil mi?
Allah Allah, şuraya bak ya.
Tamam mı? Hadi çıkalım mı? Hazır mısın?
Hazırım hadi.
Dur sen, ben hazırlanıp geliyorum hemen.
Nereye ya?
Geliyorum.
Of.
Alo, mayday, mayday. Ahmet nerede?
Ya Melis yanındayım zaten. Neyi telsizi kullanıp duruyorsun ya?
Ha, doğru, buradasın. Hadi gel biraz da suyu denetleyelim.
Ne suyu Melis ya?
Belki değişik şeyler buluruz. <gasps> Belki kurbağa vardır. Ya yılan varsa?
Altı üstü.
Hadi gel bakalım.
Ha yılan var ha.
Bak bak bir şey var mı bak. Aa bak buna bak.
Ne var?
Ahmet.
Ne?
Bir şey var orada, bir şey var.
Ne oldu ya?
Şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Aa bak.
Aa Melis, Melis.
Ne oluyor?
<laughs>
Ne oluyor?
Ya Melis görmüyor musun? Bunlar oyuncak.
Ya yüzüyor ama.
Ya Melis.
Yüzüyor, yüzüyor.
Ya hafif olduğu için suyun üstünde kalıyor olabilir mi?
Emin misin? Bak elimi süreceğim şimdi.
Ya al Melis oyuncak ya. Of.
Bakayım. Ah gerçekten oyuncak.
Oyuncak, Allah Allah.
Şuna bak, üstünde otlar var. Ahtapot ve deniz yıldızı da var.
Ne var? Wow.
Şuna bak, alalım mı onu? Dur, alabilir miyiz acaba?
Bence alırsın hadi.
Alabiliriz, bakayım, deneyelim deneyelim. Allah.
Hadi.
Aa, dur dur, çok kötü. Çok ıslandım ıslandım ıslandım.
Hadi. İyice eğil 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 eğil.
Alamıyorum.
Eğil Melis, Melis eğil Melis. <laughs>
Ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun sen ya?
Hayır hayır, bana atma, bana atma.
Ne yapıyorsun ya?
Hayır ya.
Allah Allah. Görürsün sen şimdi.
Allah Allah.
Ya kampa dönelim ama burada yengeç mengeç burada kalsın. Hadi ya gidelim gel. Ya of ya, yağmur yağdı, burada kaldık, ne güzel kamp yapacaktık ya.
Ben dedim evden çıkmayalım diye.
Ya hava durumuna baktım, hava çok güzeldi. Of ya, burada kapana kısıldık.
Ne yapacağız şimdi?
Mecbur yağmur bitene kadar bekleyeceğiz. Ya şuna bak, çadırın içine kadar su geldi zaten ya.
Üf Melis ya.
Of neyse.
Hep altım ıslandı senin yüzünden. Geçtin köşeye.
Of, ne yapayım Ahmet, yer yok ya. Neyse yağmur bitene kadar bekleyelim bari.
Allah Allah. Tamam.
Ahmet.
Efendim.
Ya Ahmet baksana, yağmur geçti galiba, bir bakalım mı?
Hadi çıkalım o zaman.
Dur bak bak bakayım. Dur şöyle bir dışarı bakayım. Baksana yağmur geçmiş gibi. Şuna bak.
Hadi çıkalım Melis.
<gasps> Hadi çıkalım o zaman. Bakayım Allah ya, ıslak zaten buralar hep ya.
Hadi Melis ya. Of.
Şuna bak. <gasps> Şuna bak, her yerimiz sırılsıklam olmuş.
Senin yüzünden.
Ama neyse yağmur geçti en azından. Her şeye rağmen kamp çok güzel değil miydi ya?
Tamam, itiraf etmek gerekirse güzeldi, eğlendim.
Evet. Bence de gökkuşağı bile gördük Ahmet. Hem de çok güzeldi.
Evet, hakikaten o büyük kuşağı nasıl çıktı orada ya?
Yağmur altında çadırda kaldık. Bence çok heyecanlıydı. Ben bu videoya bayıldım.
O zaman hadi topla da gidelim.
Tamam hadi şunları alalım. Allah hadi.
Hadi.
Ah. Biz gidebiliriz. Arkadaşlar siz de bu videoyu beğendiyseniz şu anda like atıp hala değilseniz kanala abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.